Epic Games bu haftanın bedava oyunu Orwell. Oyun <clears throat> anladığım kadarıyla ismini George Orwell'dan alıyor. Bu distopik kitapları var arkadaşın. Çok sevdiğim yazar. Özellikle bu yazarın 1984 isimli kitabı yani bütün okullarda bir yıl boyunca ders kitabı olarak okutulmalı. Bu kitabı okuyan toplumlar köle olamaz. Yani kesinlikle mükemmel bir kitap. Bir tane profil alalım. Direkt rakam verebiliyoruz mu ya? Yazamıyoruz, tamam. Next step. Tıp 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 tıp. Bir tane mail yazacağız buraya. Yazalım abi. Next step. Tamam. Oyun eski bir oyun. Bu plazada bakalım bakalım ne oluyor introsuna. Vatandaşlar dolaşıyor. Ulan herkesi takip eden bir sistem var anladığım kadarıyla. İnsanların her yaptığı şeyi takip ediyorlar. Böyle bir dünyada geçiyor bu olay. Big Brother is watching us tarzı bir şey var burada. Şehir meydanında ortada bir heykel, etrafta binalar. Tek tek insanları inceliyor introda. Kimin kim olduğunu. Bak orada polis şeyi kaydı bulun diyor. Bu kişi hakkında polis kaydı varmış. Abi her şeyi izliyorlar. Adam orada sevgilisiyle yiyişiyor orada. Ve kameralar bunu yani takip ediyor ve zoom yapıyor, bakıyor. İyi. Oha! Bomba patladı. Kaçışıyorlar. Kulaklarını kapattı. Kaçışıyorlar. Biri öldü. Biri taklaya geldi. Beyaz adam bakıyor, ne yapacağını bilemiyor. Ben doktorum deyip atılacak şimdi ortaya. Yok. Loading abi. Intro bitti. Bir patlama oldu. Saatler 13 neydi lan? 13. 10, saatler 13'ü gösterirken 13, 13 ise 1 yani. Bizde öğleden sonra 1. Saatler 1'i gösterirken. Hadi bakalım. You are online. Hiç sevmem yazışmalı oyunları böyle. Bir sürü yazı gelen.
Şurada bir yıldız koymuş. Buna mı tıklayacağız herhalde? Gazete var. Gazetenin başlıkları. Sitesinden bu güzel. Bomba patladı. Freedom. Özgürlük heykelinin orada diyor bomba patladı. Şimdi ne diyor? Feel free to browse National Beholder. I have activated the profiler. Open the unknown person file once you are done. Tamam. Şu profil. Tamam, bilinmeyen bu kim patlattı bombayı patlatanı bulacağız abi. Dedektiflik oyunu gibi bir şeye benziyor. Textler üzerinden gidecek anladığım kadarıyla. Şimdi bomba patlamış, bir şeyler olmuş. Next. Geri. Molotov kokteyli var lan adamın elinde. Bu arada bomba patladıydı. Erkek. Erkek değil mi? Erkeğe benziyor. Bereli kadın da olabilir. Siyah bereli kadını yakalayalım. Burada ne oluyor? Öpüşen adamlar vardı bankta. Onları mı gösteriyor? Biz bunları yakaladık. Öpüşüyorlar. Zina yapıyorlar. Ahlak polisi nerede? Neyse. Burada bitti. Ha şimdi burada... Ha polis veri tabanında bir şeyler var. Bu diyor şüpheli diyor. Biz bunu polis veri tabanından alalım abi. Kendi serverlarımıza koyacağız bunu diyor. Şimdi tıklayalım buna. Ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Şuraya bakalım. Completed diyor. Tamam. Polis reportuna bastık diyor. Şimdi buraya biz bunun adını yazıyoruz mu? Watergate Cassandra. Şuraya alt mat yazma yeri var mı abi? Burada solda hiçbir şey tıklanmıyor. Şöyle yapsak. Ha tamam. Sürükle bırak mantığı varmış abi oyunda. Buradan bilgileri sürükleyemiyoruz mu? Mesela doğum arrest date alabiliyoruz mu buraya? Alamıyoruz. Başka bir şey alamıyoruz abi. Buradan bir şey alamıyoruz. Şimdi şu şeye gelelim. Tekrar gelelim. Profil resmini aldık. Tüm bilgileri alıyoruz şu anda. Upload complete. Ha bak şimdi bunu almış abi. Assault on a police officer. Bir tane police officer'a şey yapmış bu, pislik yapmış abi. Ağzını burnunu kırmış polis officer'ın. Saldırmış. Yatırmış yere tekmelemiş. Daha önceden öyle bir suçu varmış ama yani polis officer'ını tekmeledi diye gidip de bir meydandaki şeyi patlatacağı anlamına da gelmez yani. Başka ne bilgi var burada?
Hah. Bak bu bilgiyi buraya ekledik. Burada yeni haber çıktı. Is this woman terrorist? Bu karı terörist mi diyor. Alabiliyoruz mu bir şey? Bak burada ne diyor? Bunu alalım. Bak bu bilgiyi buraya attık. Bir şeyler eklendi buraya, tamam mı? Continue. Bunu alabiliyoruz mu? Aa bak. Artistmiş karı. Sanatçıymış. 3 yıldız oldu. Ne oldu? Bir şeyler oluyor abi. Diyaloglu oyunları hiç sevmiyorum ya. Bak okumuyorum bile ha. Sadece oyunun nasıl ilerlemesi gerektiği. Bak bir şey oldu burada. Portfolio. Aa, bunun kendi bir sosyal medya sayfası varmış. Şuradaki yazıları alalım abi. İşinden ayrılmış falan. Tamam mı? İşinden ayrılmış terörist olabilir. Çalışmıyor çünkü abi. Topluma faydası yok. Topluma faydası yoksa kesin teröristtir. Hani bunu şöyle köle gibi kullanmaya çalışan bir zihniyete karşı, bir patron egemenliğine karşı isyan edip işsizliği tercih eden bir kadın kesinlikle terörist olabilir yani. Çünkü köle olmayı reddediyor. Köle olmayı reddettiği için teröristliğe bir adım daha yaklaşıyor. Şunu da yükleyebildik oraya. Ama gene de köle olmayı reddeden biri gidip de meydanda patlama yapamaz. Yapmaz yani. Başka ne var? Buradan bir şeyler almamız gerekiyormuş da. Böyle alıp sürükleyemiyoruz mu ya? Her şeyi aldık biz buradan. Resimleri var burada. Ha bak böyle bir resim. Aa bak bunun bir şey yapmış. Şeyin diyor, iş adamının diyor, unutulmuş kızı hakkında bir tane resim çizmiş. Aa bak orada bir şey var. Dur şunu alalım. Abi haberlerin içinden, tamam mı, böyle mavi yazılı şeyleri yakalayıp sol tarafa atıyoruz. Oyunun şeyi bu. Mantığı bu. Anladığım kadarıyla. Başka neyi varmış bunun? Bitti. Ve burada listener açıldı. Bak bir şey konuşacak şimdi. Konuşma kaydını almışlar abi şeyin, hatunun. Kredi kartı. Kredi kartını bulamıyormuş. Sen diyor beni Sherlock mu zannettin diyor. Konuşuyorlar. Bak konuşmanın içinden verileri aldım, sol tarafa attım. Başka bir cacık yok.
Yani ne olursa olsun bak videonun 9. dakikasındayız. Ben şunu söyleyebilirim. Benim için sıkıcı bir oyun. Yani ben şu diyaloğu hani okumaya üşenmeyen bir adam olsam okurum, oynarım bu oyunu ama ben böyle diyaloglu oyunlar abi beni sarmıyor ya, olmuyor yani. Şimdi bunların konuşmasını dinleyeceğiz mi sonuna kadar? Reader'a bir geçelim. Burada bir şey olmuş. Ha, yine haber geldi. Manipülasyon falan diyor. Bak diyor bu diyor şemaya uygun değil mi dedi, orada bir şey oldu. Gelelim bakalım burada başka bir şey var mı? Yok. Hadi bakalım, tıkandık. Bunlar hala konuşuyor ama ha bak buradan konuşmalar devam ediyormuş. Bunları alalım. İyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Reader'a gelelim. Yine bir şey oldu. Bak bu ne? Watergate Pharma diye bir sitede. Tamam mı? Burada deliller var herhalde. Bunların konuşmasıyla ilgili. Az önce konuşmadan bir şey çıktı. Şirketle ilgili bir şey var mı? Bak bu CEO varmış. CEO'nun bilgilerini buraya ekliyorum. Bunun, bir şey oldu. Resim değişti. Burada çalışıyor muymuş bu? Bak şirkette çalıştığı resim farklı. Kahverengi saçlı, diğer profillerde mavi saçlıyı kullanıyor. Peruk kullanıyor demek dışarıda. Daha albenisi olsun diye. Çünkü bu şu tipe bakınca abi hiç çekici gelmiyor. Öbür taraftaki biraz daha şeydi yani, gideri vardı her türlü. Her türlü gideri vardı diğerinin. Bunun yok. Yani bence yok. Bana göre yok. Size göre var mı bilmiyorum. Kimin gideri, kimin geliri. Şimdi burada bayan arkadaşlar da izliyor olabilir. Onların da hani hoşlandığı bayanlar da olabilir. Onların da fikirlerini almak lazım. Olay LGBT'ye dönüyor. Abi ben konuyu değiştireyim. Gerçi YouTube, Netflix, ıvır zıvır bu tip platformlar böyle muhabbetleri sever ama Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz abi. Başımıza iş almayalım yani. Yani distopyanın kralını yaşıyoruz aslında bana sorarsanız. Bu haberlerin içinde bir şey çıkartabilecek miyiz? Bu haberleri, bak bu haber yeni. Bu haber yeni. Bu haberin içinde bir şey buluruz mu? Bulamadık. Şuna bakalım. Bu da başka bir sosyal medya profili herhalde. Dilini çıkartmış abi böyle. Bak görüyor musun? Bir önceki resim hiç şey yoktu. Burada her türlü gideri var. Yani şu güzel. Gayet iyi. Burada doğum tarihini farklı mı girmiş? Doğum tarihini aldık. Ha bak başka bir sosyal medya sitesinden başka bir bilgilerini aldık bunun. Profilini oluşturuyoruz yani şeyin, şüphelinin. Bence en sonunda bu şüpheli o çıkmayacak şey olacak. <clears throat> Başka biri suçlu bulunacak bence.
Bir şey söyleyeceğim. Bak, videonun 12. dakikası gerçekten sıkıcı bir oyun ve siz bunu izlemeye devam ediyor musunuz? Yani bir sıkıcı bir oyunun videosunu çekerken sizi eğlendirebiliyor muyum arada yaptığım şakalarla, onu çok merak ediyorum. 12. dakikaya kadar izlediyseniz deyin ki bana ya ben 12. dakikaya kadar izledim. <laughs> Ama abi gerçekten kötü çekiyorsun falan deyin yani. Ya da böyle bir gereksiz bir şey çekmeye niye tenezzül ediyorsun deyin. Ben kesinlikle bu oyunu sevmedim. Yani bana göre böyle bu tarz bir oyun olamaz ya. Oyun değil bu ya. Ya eğlenceli değil. Ben eğlenmiyorum şu anda. Siz izlerken eğleniyor musunuz? Bitti burası. Bak şimdi burada bir şeyler daha varmış. Almadığımız bilgiler var burada hala. Şunları tıklayınca değişiyor mu? Bunlar değişmiyor. Bunları atabiliyoruz mu? Profil resmini attık. Burada commentler var. Hiç, bak burada maviyle çizdiği bir şey yok. O yüzden atamıyorum. Şurada bir haber var. Bunu alabiliyoruz mu böyle komple? Yok. Bunları okuyup da anlayıp da ben oynasak hani zevkli olur da şimdi abi şeyde Türkçe bile olsa ben bu kadar şeyi hani okumak istemiyorum. Ben bir oyun oynamak ayrı bir şey abi. Kitap okumak, haber okumak falan ayrı bir şey. Şurada şu yıldızlı olduğuna göre burada kesinlikle bir şey var. Ama ne olduğunu bulamıyoruz şu anda. Bak burada gizli bir şey var. Ha, buna tıkladık. Burada bir cirolarla ilgili bir şey var galiba. Buradan bir şeyler alabiliyorsun. Bak boş boş yere çıktık. Gereksiz bir haber çıktık. Ha, burada position'lar var. Ha, o sitelerin içinde böyle gezineceğiz de sitelerin içinden bilgiler bulacağız tarzı bir olay var. People'a girelim. Şey mi lan bu? Trump mı? Benziyor. Aa, bu da Peter Folker'e benziyor. Aynısını yapmışlar. Projeye girelim. Sıkıcı sıkıcı. Sıkıcı ama ben biraz daha oyuna dalga geçmek istiyorum yani. Püf, sıkıldım. Şuradan bir şey bulamamışız. Bak şurada bir şey var. Buradan bir şey eksik yapmışız. Tıklanabilecek her yere tıklıyorum şu an. Tık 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 ha. Gel buraya. Refresh. Yok, olmuyor. Like'ları falan çekebiliyoruz mu? O da olmuyor. Şu diğer hatunun, bunlar aşk mı yaşıyorlar? Lan kalp atmışlar. Tamam işte abi, LGBT olayı açtık ya biz, kalp atmışlar birbirlerine. Bunlarda var bir şey abi. Bunlar bombalı eylemi beraber planladılar. Bu elebaşı, tamam mı? Bu elebaşı, öteki de şeyi, bunun yancısı. Bir de üçüncü kişi lazım. O da Aydın Diktepe. Aydın Diktepe'yi bulun bana. Hep beraber atacağım size hapse. Nasıl olsa imzalıyor ifadeyi. Ve şu an tıklanabilecek bir yer bulamıyorum. Yani puzzle game gibi yani tıklanacak bir şeyler bulmam gerekiyor benim burada bence. Ama ben şu an bunu bulamıyorum.
Hah bak burada bir şey oldu. Harrison erkek çıktı lan, bak erkekle ilişkisi var. Bu şey değil. Komple lezbiyen değilmiş abi bu. Bu şey olabilir yani. <laughs> Lan erkek var diye hemen ilişkisi var mı yok mu? Hemen ona bağladık. Zaten bununla mı konuşuyor bu? Joseph'le konuşuyor abi. Joseph'le konuşuyor. Var abi Joseph de bu. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu Joseph'e veriyor. Bak ağzı da böyle veriyor bu yani. Her türlü bir şey var burada. Bakalım ne çıkacak. Çok yavaş akıyor ama konuşma. Bunu hızlandırıyorduk sanki. Her yerde bir şey vardı. Ne alalım? Abi mantık şu. Orada mavi bir şey çıktığı zaman alacaksın, kenara atacaksın. Tamam mı? Mantık bu yani. Gidiyor. Çok yavaş akıyor. Ben şu diyalog sonuna kadar gelene kadar durduruyorum. Hepsi dolduktan sonra atacağım kenara. Ha da olmadı. Durdurmaya gerek kalmadı. Burada bir şeyler oldu. Aralarda beklerken durdurayım ya. Size gereksiz bir şekilde zaman kaybettiriyorum. Ya da dostum dalga geçelim. Sen diyor terörist değilsin tamam mı diyor. Emin misin diyor. Ulan sen kendinin terörist olup olmadığını bilmiyor musun? Evet eminim diyor, ben senin terörist olmadığını diyor. Oh my god, damn it, what falan. Ne oluyor şimdi? Senin kartların burada çalışmıyor, hiçbir şey alamıyorum diyor. Sizin konuşmanızın şeyini mi izleyeceğiz? Ben kaydı durduruyorum. Bunun konuşması bitince atacağım. Durdurmuştum, geri açtım. Şimdi burada bayağı bir muhabbet döndü. Tamam mı? Şurada bir tane bir şey yakaladım ben. Ha bak diyor. Have you taken your Metarian? Metarian bu muhtemelen metamfetamin gibi bir şey abi. Tamam mı? Evet diyor. Ben diyor bu şeyleri diyor, mutluluk veren hapları her gün içerimden bahsetmiş abi. Bu hatunun Jesse Pinkman'la falan da ilişkisi olabilir. Heisenberg'le ilişkisi olabilir. Heisenberg emir verdiyse burasını patlat dediyse bu havaya uçurmuştur. Zaten kafası baksana met rengi. Kristal met rengi. Neyse burada konuşma bitti bitti bitti. En sona kadar dinledim ben. Ve bakalım bakalım. Reader'da bir şey var. Şurada bir şey var. Şunu alalım. Hap çık, uyuşturucu kullanıcısı çıktı karıya. Ayyaş çıktı. Bağımlı çıktı. Ha resim çek. Ama bak bak ötekine de darling diyor. Bununla da bir ilişkisi var bunun. Var var bir şeyler burada oluyor. Saçına ne oluyor?
Saçma, saçla ilgili bir şey diyor orada, şimdi okumayacağım. Hiç okumayacağım yani, cümleleri okumuyorum. Sadece kelimeleri görüyorum şimdiden. Web sitede bir şey olmuş. The Thought. Oha. 9 tane kayıt var abi. Tek tek gireceğiz bunlara. Böyle atabiliyoruz bunlar. Aa, George Orwell'in bir sözünü söylemiş. Ne diyor? Bunu çevireceğim. <coughs> If liberty means anything at all, it means the right to tell people what they do not want to hear. Çevirim lan. Bunu ben Google'a bir çevirttireyim bakalım ne demiş abi George Orwell. Severim çünkü George'u. Bunu buradan kopyalayıp oraya alamıyoruz ki. If the liberty means anything at all. If the liberty means anything at all. <coughs> Ama bunu şey dememiş ki. George Orwell dememiş ki onu. Alexander Butcher demiş. The Orwell Foundation içinde Orwell. Bir çevirelim bakalım. Boğazıma bir şey takıldı. <laughs> Öksürüyorum. <coughs> Özgürlük herhangi bir şey ifade ediyorsa insanlara duymak istediklerini söyleme hakkı demektir. Neyse abi, George Orwell söylediyse iyi bir şeydir yani. Yani 1984 kitabının yazarı diyorsa mantıklıdır yani. O şeye, o kafaya yaklaşabildiyse bu adam. Yani o kafaya yaklaşan bir adam her türlü iyidir. Buradan o chatte gene biri de... Aa bak, Juliet'te chatleşiyorlar. Dur bakalım. İlişkileri var mı Juliet'te? Hey Cassie. Hey Jules. Cassie, I just wanted to know. Bilmek istiyorum Cassie. Ben bunu bilmek istiyorum Cassie. Timeless'ta diyor bir tane şey var diyor. Post var diyor. Assault'la ilgili diyor. Diyor. 3 nokta koydu. Really diyor. Aa, buna diyor şey yaptın mı diyor. Bu salak habere diyor şey yaptın mı diyor. You are really shouldn't write something like that. Bununla ilgili bir şey yazacak mısın diyor falan. Neyin hata olmuyor? It's nothing diyor. Yani önemli bir şey yok diyor. Bir aramızda kalsın diyor. Ya dedikoduya girmiş bu karı be ya. Senin diyor hakkında haber okudum diyor. Bunun diyor hakkında bir şeyler söylemek ister misin falan diyor. Orada bir şeyler yazıldı, bir şeyler yazıldı. Sarıyla yazmış sonra ne oldu? Burada bir şeyler oluyor abi. Abi oyun çok basitçe şöyle. Burada geçen altı çizili şeyleri tutuyorsun. Tamam mı? Yan tarafa atıyorsun. Bunlar hala konuşuyorlar. Konuşsunlar bakalım.
Tamam, bitti konuşma. Geliyoruz abi. Bir konuşma daha başladı. Oo, bunlar çok konuşacaklar. Bunu ama sen öteki adama veriyorsun zaten. Buna da mı veriyorsun? Bunu öğrenmemiz lazım. Buradaki üçgen ilişkiyi öğrenmemiz lazım. Hani şeyi bilmemiz gerekiyor. Sonra herkes bahçıvana mı? Ya da uşağa mı? O orayı çözersek, orayı çözdüğümüz anda bir de her şey çok güzel olur abi. Bütün bulmacayı çözeriz. Bence suçlu şoför. Şoför patlattı. Arabayla geldi patlattı. Erkek arkadaşını soruyor bak. Bak. Bak bak, erkek arkadaşını soruyor. Birlikte misiniz diyor. Bu buna da veriyor abi. Bir şey oldu. Two dead after. Oo, iki tane diyor ölü çıktı diyor. Bak şimdi diyor. İkinci patlama olmuş. Abi oyunun 22. dakikasındayız. Şu sıkıcı oyunu hakkında yaptığım bu geyikleri <laughs> izleyen biri varsa gerçekten merak ediyorum. Lütfen yoruma yazsın ya. Lütfen ya. Sana şey atacağım. Kalp atacağım. 3 tane de kalp atacağım işte. Of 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 of. Hadi bakalım ipuçlarını bulalım. Şurada iki tane şey var. Şu var. Distopya ile ilgili. Her yerde kameralar var falan filan. Ha bak, George Orwell'ın bir lafı da var. Aynı temin söylediğimizdi bu. Bu haberi okumuştuk. Gene girelim buraya. Orwell. Ha 9'a girdik değil mi biz? 8'e girelim. 7'ye girelim. 6'ya girelim. 5'e girelim. 4'e girelim. Tabi bir de çıkacak bak. 3'e girelim. 2'ye girelim. 1'de de çıkmadı ya. 403 hatası var orada. Sıkıcı. Tamam, orayı bitirdik en azından, şurada bulacağız. 9. yazın içinde, tamam mı? Bizim işimize yarayacak bir şey var. 9. yazının içinde.
Bunu attık zaten. Ah, şurada parladı şurası. Şurada bir şey parladı az önce. Fark ettiniz mi size? Şuna tıklayınca bir şey oluyor. Oh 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 oh. Yere. Uykum geldi. Oyun oynarken uykum geldi. Çok sıkıcı bir oyun ya. Çok aşırı. Aa. Bir dakika, buraya bir şey gelmiş. Birinci sayfada da bir şey var diyor. Birisi tweet atmış. O tweet'i mi okuyoruz biz abi? Gerçekten ya. Gerçekten böyle bir şey mi ya? Sosyal medyada paylaşılan bir şeyden bir şey mi bulmaya çalışıyoruz? Tipini şey ettiğimin tipsiz. Ne bu bıyıklar böyle? Bak 9. girişte ve 1. girişte bir şeyler var. Onları bulmamız lazım. Aa, burada Products'ta bir şey varmış. Onu bulalım. Bak bu hapla ilgili konuşma geçti ya. Bu hapın ne olduğunu çözeceğiz şimdi. Ne etkiler veriyor? Antidepresanmış, tamam. Antidepresan kullanıyor yani hatun. Metamfetamin değilmiş bu arada. Uyuşturucu değilmiş. Yeni bilgiler geldi. Bak hapın ne olduğunu öğrenince yeni bilgi geldi abi gazeteye muhtemelen. Ya da o hapı biliyoruz ya, bu aralardan bir şeyler bulacağız o hapı bildiğimiz için. Yok. Tipini sevdiğim tipsiz gene orada. Tıkandık. Tıkandık abi. Yok. Şu an tıkandık bence. Yok. Şu iki şeyde bizim ihtiyacımız olan bir bilgi var. Ama o bilginin ile ilgili sayfayı burada tutturamadığımız için yani her şeyi almaya çalışıyorum ama yan tarafa sürükle bırakla ilgili çalışan hiçbir şey yok. Bunu almışız zaten. Yok. 9. şeyde Enter'de herhangi hiçbir şey bulamadım ha. Şu anda bakacağım. Birinci entry'ye bir daha bakacağım. Bu da birinci entry. Hiçbir şey yok yani. Bu tarafa alıp mail adresi falan varmış. Yok. O zaman biz bu videoyu sonlandıralım mı artık? Çünkü ilerleyemiyoruz ve ben gerçekten çok sıkıldım. Yani böyle ya bu oyun tarzı çok kötü bir oyun tarzı. Bana göre değil abi. Ben kaldıramıyorum. Şu oyun tarzını beğenen, oynayan, şu oyundan zevk alan biri varsa ve bu videoyu izlediyse Allah rızası için diyorum bak. Ben o kadar çok koyu bir Müslüman da değilim. Yani değilim yani. Allah rızası için diyorum. Buna rağmen diyorum.
Biri şu oyundan zevk alan biri, evet oyun abi çok güzel, şu şu sebeplerden dolayı güzel. Sen oyun oynamayı beceremedin, yazıklar olsun sana desin. Videoyu da burada sonlandırıyorum. İlk defa bir Epic Games ücretsiz oyununda yani 30 dakikadan az dayanabildim. 30 dakikayı bulamadım burada, kusura bakmayın. Yok, ilerlemiyor bence ben de oyun.